Kontrollü sosyal hayat dediğimiz bu yeni normalin, yani normalleşme döneminin en önemli e, kontrol mekanizması bir buçuk metreden aşağı olmayan mesafe, maske ve el hijyeni. Dolayısıyla biz hayatın devam ettiğini ama bu hayatın kontrollü olmak zorunda olduğunun altını çiziyoruz. Çünkü bu virüs insandan insana bulaşıyor. İl Hıfzıssıhha kurullarımız bölgesel illerinde salgının seyrine göre her türlü tedbiri alma noktasında yetkililer. Dolayısıyla bu anlamda maske kullanımı ile ilgili şu an kırk beş ilde gerekli görüldüğü için bu karar alındı. Benzer şekilde ilave olabilecek illerimiz de olabilir. Bunlardan üç tanesi için bilim kurulunun önerisi oldu. Biri İstanbul, bir diğeri Ankara, bir diğeri Bursa. İstanbul'da artış çok ciddi olmamakla birlikte tedbir amaçlı İstanbul'da da alınmasını bilim kurulu önermiş oldu. İl Hıfzıssıhha kurullarımız da bu anlamda alınması, değerlendirip alınması gereken kararı almış olurlar. Yani özellikle şu dönemde uygulamada maske zorunluluğu olmasına rağmen birçok ilimizde ve birçok kapalı alanda bunun sağlanmadığını görüyoruz. Ve bu noktada sağlanmana, sağlanmayan illerimizde veya ortamlarda veya topluluklarda veya kültürel veya sosyal etkinliklerde bu e, vaka sayılarının arttığını çok net görüyoruz. O nedenle vatandaşımızdan ısrarla ricamız bu anlamdaki tedbirlere, yani maske, mesafe ve el hijyenine e, olabildiğince dikkat etmeleri noktasında hepimizin seksen üç milyon olarak gayret içinde olmamız. Doğrusu biz önümüzdeki dönemde e, bu anlamda, genel anlamda sokağa, e, sokağa çıkma kısıtlılığı ve yasağı gibi bir durumu düşünmüyoruz. Bilim kurulunda gündeme gelmedi. Yani biz bu normalleşme döneminde özellikle pik yapıldıktan sonra, pikten sonra bir e, plato çizdi ve daha sonra aşağı düştüğünü hepimiz gördük. Bu aşağı düşme sonrası dünyanın birçok ülkesinde görüldüğü gibi dalgalanmalar olabilir. Bu dalgalanmalar tamamen Bizim tedbirlere uyumla doğru orantılı. O nedenle bu dalgalanma normal bir dalgalanma mı beklediğimizden fazla olduğunu söyleyebilirim. Ama bunun bütün Türkiye'de aynı oranda olmadığını, bazı bölgelerde özellikle Orta Anadolu, Doğu ve Güneydoğu'da daha fazla olduğunu görüyoruz. İzmir gibi, İstanbul gibi bölgelerimizde daha az olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki dönemde bu anlamda bir sokağa çıkma yasağı gündemimizde olmadı. Deksametazon bir kortizon. Bu şimdi değil, daha önce salgının ilk günlerinde gündemimizde olan bir ilaçtı. Deksametazon yani kortizon daha çok inflamasyon, iltihabı önlemek üzere uygulanan bir ilaç. Ve bu ilaç yapılan çalışmada da ayakta olan hasta için değil, geç dönem solunum sıkıntısı olan hastalara uygulandığında bu sonucun elde edildiğini belirten bir durumdu. Ve tedavide hem genel hem de hedefe yönelik uygulamalarımız oldu. Genele yönelik bu anlamda kortizon kullanıldığı gibi yine hedefe yönelik interlökin altı etkili, interlökin altıya karşı da etkili olan e, Aktamet gibi, tocilizumab gibi daha hedefe yönelik ilaçları da kullandık. Yani başından beri kullandığımız ama hangi hastaya kullandığımızın da net belli olduğu ve özellikle riskli solunum sıkıntısı olan hastalara hem genel hem de hedefe yönelik bu ve benzeri ilaçları kullandığımızı ve rehberimizde olduğunu ve Türkiye'nin bu anlamda kendi algoritmasını ne kadar da geniş ve önceden tedbir aldığını göstermek açısından da önemli olduğunu söylemek istiyorum. Yani İngiltere'de şu dönemde bazı vakalarda uygulanan ilacın bu kadar faydalı olduğunu söylediği ilacı sadece bu ilaç özelinde değil, hem genel hem hedefe yönelik ilaçlar anlamında da uygun olan hasta grubuna özellikle e, e, sitokin fırtınasını olduğu hasta grubunda kullandığımızı tekrar ve rehberimizde de olduğunu söylemek istiyorum. Vatandaşımız bu anlamda müsterih olsun. on sekiz yaş altı e, gençlerimizde bir artış olmadığını rahat söyleyebilirim. Ama demin verdiğim rakamlarda vaka sayısında yaş ortalamasının aşağı düştüğünü ifade ettim. Özellikle gençlerin sokağa çıkmasıyla birlikte bu e, oranın arttığını ve ortalama yaşı da aşağı çektiğini. E, vefat edenler içinde altmış beş yaş üstü e, vefat edenlerin oranı yüzde doksan üçlere kadar çıkmış oldu.
Özellikle şu dönemde e, giderek bu yaş dağılımı yetmişlerden yetmiş üç hatta yetmiş üç nokta dörde çıktığını görüyoruz. E, burada bir etkisinin olduğunu, yaş e, aralığının e, yukarı doğru çıktığını söyleyebilirim. Dolayısıyla bedelli askerlikle ilgili onun devamından e, yana olundu. Bu anlamda bilim kurulunun tedbirleri daha çok önermesi şeklinde bir yaklaşım oldu. Yani yirmi sekiz gün e, uygulaması devam etmiş olacak. Tedbirlere uymak kaydıyla bununla ilgili rehber de yayınlandı. E, öğrencilerimizle ilgili hem L G S hem Y K S ile ilgili e, şu dönemde sınavın biz olabildiğince güvenilir yapılması şeklinde bilim kurulunun bir yaklaşımı ve önerisi oldu ve güvenilir yapılması için her türlü tedbirler e, alınması noktasında e, hem rehber yayınlandı hem ilgili birimlere e, hangi tedbirlerin alınması gerektiği de hatırlatılmış oldu. Bugün için ilave olarak şunu söyleyebilirim. E, her iki sınav için bilim kurulunun özellikle sınava e, giriş saatleri, başlangıç saatleri ve çıkış saatleri olmak üzere e, daha güvenilir bu sınava gelişlerini sağlamak üzere e, Sayın Cumhurbaşkanımıza bu öneriyi e, paylaştım ve bu anlamda e, her iki sınavla ilgili giriş ve çıkışları ile ilgili güvenilir bir şekilde yapılması yönünde uygulamanın yapılmasını talimatını vermiş oldular. Yanlarında en fazla iki kişinin öğrencinin olmak kaydıyla İçişleri Bakanlığımız e, zannediyorum e, bugün açıklama yapmış olurlar. Şimdi e, Toplum Bilimleri Kurulu kendi aralarında toplanıyor. Ayrıca başkanlığımda da toplantılar yapılıyor. Önümüzdeki günlerde e, bununla ilgili geniş e, özellikle bu çalışmanın sonuçları ile ilgili bir e, açıklamaları olmuş olacak. Aşı çalışmaları ile ilgili daha önce bahsetmiştim. Hem TÜBİTAK hem TÜSEB'in desteklemiş olduğu kimi merkezler ve kimi üniversitelerimizde aşı çalışmaları biliyorsunuz başladı. Bununla ilgili e, üç çalışmanın hayvan e, çalışmaları da e, devam ediyor. E, Daha klinik safhasına gelmiş değiliz biliyorsunuz. Ee, biz bunun dışında hem Çin ve özellikle Rusya ile aşı çalışmalarını işbirliği içinde geliştirmeyi, özellikle klinik çalışma bazında e, bu işbirliğini daha güçlendirmeyi e, konuştuk. E, bu anlamda e, önümüzdeki aylar, yani erken dönemde e, klinik çalışmalarının, insan çalışmasının Türkiye'de e, gelebileceğini şu an söylemem zor. Ama zannediyorum iki çalışmanın birinin Eylül, birinin Ekim ayında e, klinik çalışma safhasına gelebileceğini e, söyleyebilirim. E, ikisi de e, üniversite, e, iki farklı üniversitemizde olan çalışma. E, birini TÜBİTAK, birini e, TÜSEB'in e, desteklediği iki önemli çalışma. Bildiğiniz gibi bu çok önemli bir çalışmaydı. Ve bu çalışma şu an yüz elli üç binin yarısına yakını tamamlandı. Ve bu yarısına yakını tamamlanan çalışmanın e, ön bilgileri ise e, toplumda P C R'la yapılan numune sonuçlarında binde iki, iki buçuklarda olduğunu görüyoruz. Yani çok yüksek olmadığını görüyoruz. İkinci yaptığımız biliyorsunuz antikor testi, bağış durumunu bilmek. Bununla ilgili yarısına yakını yapılan bu çalışmanın şu an daha yüzde bir buçukların altında olduğunu görüyoruz. Ee, bunu bütün Türkiye bazında söylüyorum ve sürü bağışıklığının aslında öyle kolay bir bağışıklama olmadığını e, buradan çok net söyleyebiliriz. Sürü bağışıklığı için toplumun yüzde altmış altmış beşinin bu koruyuculuğunun sağlanmış olması gerekiyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bu anlamda sürü bağışıklığının e, anlamlı olmadığını da e, buradan şimdiden çok rahat söyleyebiliriz. Bizim buradan hedeflediğimiz birkaç nokta vardı. Biri toplumda gerçekten e, taşıyıcılığın oranını bilmekti. Çünkü bu taramada semptomu olmayan kişilerdi. Bu semptomu olmayan TÜİK'le birlikte örneklem yöntemiyle yapılan çalışmada biz binde ikilerde, iki, iki buçuğu bulmayacak, iki buçuğun altında görünüyor. Binde ikilerde olan bir taşıyıcılıktan bahsediyoruz. Yani toplumda yaygın bir taşıyıcılığın olmadığını çok rahat söyleyebiliriz. O nedenle şimdiden biraz belki erken olacak, herkesin test yaptırmak için gayret içinde olmaması gerektiğini de buradan anlamış oluyoruz. Binde iki, yani yüzde sıfır iki olduğu için. Ayrıca bir diğer sonuç, demin söylediğim, sürü bağışıklığı kolay sağlanabilir mi? Belirti çok vermediği için bu anlamda antikor gelişmiş olan insanımızın sayısı fazla olmuş olabilir mi? Bu oranın demin söylediğim gibi yüzde bir buçuğun altında olduğunu görüyoruz. Bu şiddette gördüğümüz bir salgına rağmen. Bu tür görüntülerin olmasını asla arzu etmiyoruz. Ve bununla ilgili il hıfzıssıhha kurullarımız bu anlamda gerekli tedbirleri ve kararları alma yetkisine sahip. Biz bu anlamda vatandaşımızın daha kendi isteği e, ve talebiyle e, bu kurallara olabildiğince uymasının gerekliliğini söylemeye çalışıyoruz. Ama bazen bunun dozunun çok kaçtığını maalesef görüyoruz. seksen üç milyondan istirhamımız, lütfen kendi sağlığınız sadece değil, toplumun sağlığı için bu önemli. Antikorla ilgili, bu konuyla ilgili çok net bir çalışma yok. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Belli bir dönem antikorun pozitif kaldığını ve bu pozitif kaldığı süreçte de koruduğunu biliyoruz. Yani ne kadar koruyabilir olduğu ile ilgili net bir bilgi yok. Önümüzdeki zaman dilimi altı ay, sekiz ay, salgın çünkü altı ay oldu. on iki ay, on altı ay zaman dilimi içinde bu antikorun ne kadar pozitif kaldığını görerek bunu daha net söylemek mümkün. Ama şu an, şu dönemde bu antikorun varlığının devam ettiğini ve koruduğunu rahat söyleyebiliriz. Süresiyle ilgili daha net bir şey söyleyemiyoruz. Yani dünya söyleyemiyor. Teşekkür ediyorum.